Tekrardan selam herkese. Baktım ki kendimi hiç videoya çekmemişim. Eşimden rica ettim sağ olsun, dedim beni biraz çekebilir misin? O da kırmadı. Aslında bugün size bahçeyi göstermek istiyoruz. Bence bahçede devam edelim. <laughs> Şimdi küçük ama tatlı bahçemize geldik. Bize yetiyor, öyle söyleyeyim. Şimdi buraya bahçe işleriyle uğraşan işte çalışma arkadaşlarımız geliyor. <laughs> Güzelce düzlediler. Göster istersen. Bu şekilde toprak getirdiler bahçemize. İşte bazı şeyleri, o otları falan attılar. Şöyle. Bazı çimleri de bıraktılar çünkü olması gerekiyormuş zaten. Hani bugün de bir şeyle tam ben bilmiyorum, iyice presleyeceklermiş. Ondan sonra tohumlarını atacaklarmış. Sabah ve akşam 3 hafta boyunca sürekli sulayacağız onları. Sabahları ben devralıyorum, akşamları sen de aşkım. İşten gelince yaparsın artık.
Kesinlikle aşkım. Sabah bile ben yaparım. Sen yorulma.
Ha, teşekkür ederim. Daha sonra da 3 haftanın sonunda çimler büyümeye başlayacakmış. O zaman da çim biçme makinesiyle biçmeye başlayabilirmişiz. Ön bahçe de dahil, ön bahçeyi de yapacaklar. Aslında dün bitireceklerdi ama getirdikleri toprak yetmedi. Gördüğünüz gibi buraya mesela toprak koymadılar henüz. Bugün gelecekler. Bu duvarı yıkattırdık. Bu duvar simsiyahtı arkadaşlar. Kömür siyahıydı yani neredeyse. Şimdi bir de üzüm asma şeyleri vardı. Onları falan hepsini yok ettik. Çünkü aşırı aşırı böcek. Yani evin içine kadar girmeye başladılar. Armayı da çok severim ama tüm bunlara rağmen böcekler yüzünden vazgeçmek zorunda kaldım. Onların her şeyini yok ettik. Burayı da işte daha sonra bu bahçe işleri bittiğinde eşimle beraber şu çıkık yerleri var. Şöyle. Bunları falan dolduracağız. Bazı işte bir şeyler yapılması gerekiyor. Onu eşim daha iyi bilir. Onu yapacağız. Daha sonra beyaza boyayacağız. Ve sonra artık yansıtıcımı kurarız buraya. Başka şeyler mi planlarız?
Kesinlikle.
Onu daha henüz o kısmı düşünmedik. Dedik önce bir bitirelim, ondan sonra karar veririz.
Belki bir yandan da şey düşündük buraya. Plato alanı yapmaya fotoğraf çekimi için.
Evet, biliyorsunuz biz aynı zamanda fotoğraf ve video da çektiğimiz için düğün konseptleri olsun, çocuk konseptleri olsun. Belki de dedik burada bir plato alanı gerçekleştiririz. Bu şekilde size de göstermek istedik fikir olsun diye. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Tohum çim atacaklar. Bir de böyle Rollrasen dedikleri hazır böyle halı çimler var. Onlardan değil, bildiğin tohum olarak atacaklar. Biz de büyümesini bekleyeceğiz bu şekilde. O zaman onlar geldiğinde çekmeye başlarım. Normalde saat 10 gibi geliyorlardı. Şu an 11:11. Güzel bir sayı. <laughs> Henüz gelmediler. Onlar geldiklerinde inşallah çekmeye devam ederiz.
Şu an merdivenin altı yapılıyor. Şöyle olacak.
Altı doğru ve taşlar gelecek.
Arkadaşlar bahçe işleri devam ederken biz de şimdi Murat'la birlikte randevumuz var. Oraya gidiyoruz. Ne randevumuz var?
Davetiye çıkarttıracağız ailemiz için Türkiye'de.
Aynen öyle. Onun için evraklarımızı hazırladık. Biraz erken çıkalım ne olur ne olmaz dedik. Arkadaşlar şu anda biz yola çıktık. Gittiğimizde size daha detaylı anlatırız. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi randevu yerimize geldik. Birazcık vaktimiz var. O yüzden size de anlatalım dedik. Biz normalde şöyle yapıyoruz. Annemizin babamızın buraya gelmesini istediğimiz tahmini tarihlere göre randevu alıyoruz devlet dairesinden. Daha sonra oradan davetiye almamız gerekiyor. Davetiyenin de geçerlilik süresi 1 ile 6 ay arası. Yani bir sıkışıklık olmuyor. Rahat rahat böyle biz işte İDATA'dan da çünkü vizeleri geç verdikleri için en az 2-2,5 ay biz önüne koyuyoruz ki böyle stres olmayalım. Bir kere başımıza geldi çünkü.
Evet.
Orada yazıyordu işte 15 iş günü içerisinde gelir yazıyordu ve gelmedi. Bizim biletlerimiz falan yanmıştı. O yüzden şu an aralığını hep uzun tutuyoruz.
Evet.
Kalan kısımları şimdi eşim anlatsın. Eşime <laughs> devrediyorum.
Size tavsiyem, eğer ki İDATA'ya gidip de hani Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız sakın biletinizi almayın. Bu hatayı ben yaptım. Rezervasyon olarak göstermeniz yeterlidir bu konuda.
Aynen.
Ve bu durumda şu anda tuttuğum elimde evraklar var. Bu evraklarda da Verpflichtungserklärung, yani davetiye Almanya Yabancılar Dairesi'nde az sonra vereceğiz biz bunu. Şimdi dediği gibi bunları önceden halletmek gerçekten çok önemli. Hatta işte annesi babası olarak da gözüktüğü için daha bir kolaylıkça biz vize alma imkanımız var. Şey anlatmak ister misin? Hani ilk başlarda sadece 3 ay veriyorlardı. Ondan sonra biraz daha uzattılar. Nasıl süreçti o?
Evet, ilk başlarda annemi buraya getirtmiştik sadece. Hani bir denemek istemiştik ne olacak, nasıl ilerleyecek süreç diye. 3 aylık vermişlerdi bize. Daha sonra işte tabii ki bunun bazı şartları var. İşte bankanızda belli bir miktar para olması lazım. Türkiye'ye geri döneceğinize dair hani prosedürleri var. Daha sonra dedik ki tamam madem bize 3 ay verdiler bu kadar kolay bir şekilde biz de daha fazla isteyelim dedik. Ve bir senelik başvurduk annem için. Ve babam için de ilk kez başvurmuştuk. Ona da 3 aylık vermişlerdi o zaman.
Evet.
Ve anneme bir senelik vizeyi vermişlerdi ama şöyle oluyor. 3 ay burada kalabiliyor. Sonra tekrardan 3 ay Türkiye'de kalması gerekiyor. 3 ayın sonunda tekrar buraya gelebilir. Yani 6 ay içinde 3 ay gelebiliyor sadece.
Evet. Şunu da bir belirteyim.
Böyle bir kural var.
Hani 180 gün içinde siz 90 gün kalabilirsiniz. Bunu çoklu vize başvurursanız eğer şöyle bir imkanınız da oluyor. Hani bir ay kalırsınız, 3 gün kalırsınız. Sonra 6 ay içinde tekrar o ayırtabilirsiniz.
Kalan günlerinizle yeniden buraya gelebiliyorsunuz.
Evet.
Biz hani uğraşmayalım işte çünkü o da bir stres oluyor.
O çok güzel.
Alman polisleri bazen hani çekilmiyor, <laughs> sıkıntı yapıyorlar. Hani çok böyle insanı darlıyorlar. Neden geldin, kime geldin, ne yaptın diye.
Biz onun için şöyle bir çözüm bulduk. Buradan bir tane hat aldık anneme. Almanya'ya indiğinde açıyor tekrardan. Bu sefer Alman hattını aktif ediyor. Böylece biz onunla konuşa konuşa annem geliyor ve Alman polislerine geldiği zaman da hani ben bilmiyorum diyor, telefonu uzatıyor.
Evet.
Zaten işte eşim orada devreye giriyor, rahatça konuşuyor, hallediyor. Arkadaşlar biz şimdi randevumuzdan çıktık, evrağımızı da aldık.
Ve buradan şöyle yeşil bir tane, şu an tam belli olmuyor ama birazcık fazla sürdü.
Evet, biraz bekledik.
Biraz beklettiler bizi.
30 euro falan da değil mi ödedik?
29. 29 lira.
30 euro yani düz hesap 30 euro ödedik. Tabii ki burada aldığınız her evrağın bir de bedeli var. Bu video da güzel oldu. Böyle ara sıra yapsak mı araba sohbetleri?
Aa, olur bak, tamamdır.
<laughs> Tamam.
Var bu, benim varım bu işte.
Eğer ki bu konu hakkında daha fazla bilgi öğrenmek istiyorsanız bu konu olur, başka bir konu olur. İşte evlendim, Almanya'ya nasıl gelirim? Düzen nasıl, yenilikler nasıl, neler değişmiş, kanunlar neler? Bize aşağıda yazabilirsiniz.
Olur.
O şekilde videolar da çekebiliriz.
Çok bilgilendik, çok hani başvuru yaptık.
Evet, bayağı bir uğraştık yani.
Çok bir eşimin gelmesi zaten bir apayrı bir konu oradan.
Aynen, korona dönemiydi. <clears throat> O ayrı bir olaydı zaten dediği gibi.
Ben konsolosu kaç kere yazdım maillerle, yani artık benden bıktılar diye düşünüyorum.
Evet.
En sonunda randevu termini verdiler bana.
Evet. O yüzden yani bir sorunuz, bir şeyiniz olursa normal mesajda da cevap veririz, yardımcı olmaya çalışırız. Ama bize aşağıdan yorum yazarsanız seviniriz.
Evet, hatta şöyle yapabilirsiniz. Şurada bir yere Instagram hesaplarımızı koyarız. Oradan da bize ulaşabilirsiniz ve biz size bir istediğiniz soru varsa biz oradan cevaplayabiliriz.
Aynen. Tabii bildiğimiz bir şey olduktan sonra yol gösteririz, sıkıntı değil. Evet, eve geldik. Bir de ne görelim. Burada bıraktık biz çalışanları. İşimiz var, geleceğiz dedik. Yarım yamalak buraları yapmışlar böyle. Burayı unutmuşlar. Hortum verdik onlara, hani hortum takılsın diye. Yanlış hortum takmışlar. Hızlıca yapıp kaçmışlar gibi bir his uyandırıyor şu anda. Umarım bu hatalarını telafi ederler.
Buraya bakar mısın aşkım? Bak Allah aşkına gel. Şimdi onunla basıyorlar. Çok yaşa. Oradan basıyorlar ve orada bak öyle boş bırakmışlar.
Evet.
Basmamışlar. Yani evet, hatta şuraya bakar mısın Allah aşkına?
Evet, yarım yamalak.
Şurayı dolduruyorlar. Şurayı mesela doldurmuyorlar.
Şurayı.
Hatta o kadar çok.
Orada fazla kum var zaten.
Ve şey var bir de yaprak var mesela.
Hı hı.
Yaprakların altında kaldı.
Evet, temizlemediler bile bunu.
Evet. Neyse sonra ön tarafa gidelim bari.
Olsun yine de.
Yemek yapıyor.
Aa, havalar çok değişti artık gerçekten.
Şu an Esin yemek yapıyor bizim için.
En son nerede kalmıştık? Galiba bahçeden dolayı sinir oluyorduk biraz.
Evet. Sonra da
Karnımız acıktı. Bir yemek yapayım da kendimize gelelim dedim yani.
evet, anlatın bakayım Buse Hanım.
Ne anlatayım aşkım? Vallahi moralim bozuk çok. <laughs> Mutfakta bahçeden dolayı yani. Gerçekten moralim bozuk. Hiç umduğum gibi olmadı.
Adam bugün de gelmedi.
Bugün de gelemedi. Evet, başka yerde işi varmış.
Yarın gelecek dedi.
Hayırlısı. Yani biz de parayı ağaçtan toplamıyoruz sonuç olarak.
Aynen öyle.
Bir para veriyoruz ve güzel olmasını bekliyoruz bazı şeylerin.
Kesinlikle.
Biz artık yavaştan videoyu kapatalım. Geç oldu, yorulduk. Burada veda edelim.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.